Değerli kardeşlerim, sevgili gençler, hoş geldiniz. Birinci seviyenin herhalde son dersi olacak bu. İnşallah soru çözme tekniklerini biraz kavramışsınızdır. Bu çözümler size faydalı olmuştur inşallah. Son dersimizi de inşallah 71'den itibaren bitirelim. Heyeti getir cem'a çoğulunu, cem'a çoğulunu, el esmai isimlerin çoğulunu, et teliyeti gelen isimlerin, aşağıdaki isimlerin çoğulunu getir. Racülün çoğulu ricalün geliyor arkadaşlar. Ricalün. Kırık çoğul yani. Ricalün düzensiz çoğul. Mühendisün normal çoğul geliyor. Düzenli çoğul. Mühendisune. Uhtun bak uhtun ehave vav ekliyorlar bir de şuraya. Bir de T ekliyorlar. Ehavetun. Bak ricalün mühendisune ihvetun. Yok uhtun ehavetun. Ricalün mühendisune ehavetun olacak. Ricalün mühendisune ehavetun. Evet şurası. 172. Evet. 172 niye buraya gelmiş? Tabii düzenleme sorunu. Bakalım şöyle, ha şöyle oldu şimdi. Niye bu tarafa gelmiyor bu? Evet şöyle yaptık. Ha şimdi oldu. Havvil dönüştür. Havvil dönüştür. El mübtede müptedayı ilel müsenna ikile dönüştür. Müptedayı ikile dönüştür. Ve gayyir değiştir. Me yelzemi gerekli olanı değiştir. Et talibi öğrenci, erkek öğrenci bir tane yürüyedü istiyor. En necaha başarılı olmak istiyor. Şimdi bunu ikil yaparsanız neye göre? Mansup mu mecrur mu? Bakın et talibi müpteda merfu. Merfu durumda ikiller sonuna elif nun alırlar arkadaşlar. Mansup durumda ye nun alırlar. O zaman et talibeni diyeceğiz. Gördünüz. Et talibeni. Et talibeni. Fiil de otomatik ikil o ikisi olacak. Çünkü bu isim cümlesi yüridani olacak. Tamam. Bak ne değişti? Gördünüz mü? Bak şunları şöyle yapayım. Gördünüz.
Et talibani yuridani. İkil yaparsınız. Bu en necah mef'ul olduğu için değişmez. Et talibani yuridani nerede? En necaha zannederim şu. Bakalım doğru mu? Et talibani yuridani nerede? En necaha şu arkadaşlar. Evet, A, C şıkkı. C şıkkı doğru. İki öğrenci başarılı olmak istiyor. Efendim 173. Havvil dönüştür. El fiili derese fiilini ile cem'i çoğula el müennesi müennes çoğula el gaibeti gaib üçüncü şahıs demek. Yani onlar kadın, onlar kadına dönüştür diyor. Dereseyi onlar kadına dönüştürürseniz ne olur arkadaşlar? Keteb ne değil mi? Bak onlar kadın yazdı. Keteb ne? Sükun ve ne ekleyeceksiniz? Başka bir şey yok. Teras ne? Onlar kadın okudu. İnceledi, araştırdı gibi anlamlara gelir. Evet, cevap da şu zaten D şıkkı. Teras ne? Ekmeği 174. Ekmil tamamla el cümlete cümleyi bismi işaretin ismi işaretle lil ba'ide diyor. Bakın uzak için ismi işaretle uzak. Şeceretün taviletün uzun bir ağaçtır. O diyeceksiniz. O uzun bir ağaçtır. Heze olmaz. Bu yakın ismi işaret. Hezeni bu da yakın. İkil zaten olmaz. Buraya aynı zamanda bakın müpteda habere bakın. Müennes tekil. Müennes tekil bir şey gelecek. Hezeni ikil olduğu için olmaz zaten. Hevley çoğul olduğu için olmaz. Tilke evet olur. Ama zelike olamaz. Çünkü müzekker zelike. O zaman tilke gelecek. Tamam. Tilke gelecek. Oraya tilke gelecek. Tilke şeceretün taviletün. O uzun bir ağaçtır. 175. Ekmil tamamla el cümlete cümleyi bismi işaretin ismi işarette lil karibi diyor. Yakın için ismi işarette tamamla. Yakın olursa arkadaşlar bu diyeceksiniz. Talibeni bakın haber. Müzekker ve ikil. O zaman müzekker ve ikil müpteda gelecek buraya. İsmi işaret yani müpteda. Müçtehidani iki çalışkan öğrencidir. Bu ikisi iki çalışkan öğrencidir diyeceksiniz. Zelike olmaz tekil. Tilke zaten müennes tekil olmaz. Heteni müennes ikil olmaz. Hezihi müennes tekil olmaz. Hezeni olur ancak arkadaşlar.
Bu ikisi. Bak hem müzekker hem ikil hem de yakın için. Gördünüz. Hâzâni talibâni müçtehidâni. Bu ikisi iki çalışkan öğrencidir anlamına gelir. Ekmil tamamla el cümlete cümleyi bismil mevsul. İsmi mevsulle tamamla diyor. İsmi mevsulle tamamla. Şimdi bakın. Zehebü gittiler ilel minai Mina'ya gittiler. El huccacu hacılardır. Bu haber aslında burada, tamam mı? Yani Mina'ya giden kimseler hacılardır diyecek. Hacılardır. Şuraya ismi mevsul ekleyeceğiz. Neye göre ekleyeceğiz? Bakın habere bakın. Müzekker çoğul. Gördünüz. Peki fiile bakın. O da müzekker çoğul. O halde müzekker çoğul. Ellezi tekil olmaz. Elleti müennes tekil olmaz. Ellezine olur. Ellezani ikil olmaz. Elleti müennes çoğul olmaz. Müzekker çoğul sadece ellezine var arkadaşlar burada. Gördünüz. Bu ellezine başa yazdığınızda ellezine zehebu ilel minai, Mina'ya gidenler hacılardır anlamı çıkar. 177. Ekmil tamamla el cümlete cümleyi bir ismil mevsul. İsmi mevsulle tamamla. Şimdi hafizate, bakın o ikisi ezberledi, hıfzetti. El Kur'an el Kerime, Kur'an-ı Kerim'i o ikisi hıfzetti. El bintani iki kızdır. Bu haber el bintani. Buna bakarak ikil ve müennes bir müpteda getirmemiz gerekiyor başına. İkil ve müennes. Ya da fiile bakın. Hafizate diyor bakın. İkil ve müennes yine o ikisi. Failine bakın, o ikisi kadın. Kur'an'ı ezberledi. O zaman evet ikil bak ellezi tekil olmaz. Elleti müennes tekil olmaz. Ellezine müzekker çoğul olmaz. Elletani ikil ve müennes olur. Elleti müennes çoğul olmaz. Elletani olur ancak arkadaşlar. Elletani'yi başa getirirseniz elletani hafizate el Kur'an el Kerime el bintani. Kur'an-ı Kerim'i ezberleyen iki kızdır anlamı gelir. Evet, 178.
İmle doldur. El feraga boşluğu bir kelimetin münasebetin. Uygun bir kelimeyle doldur. Peki o zaman bakın nuru merfu görüyorsunuz. Müpteda bu isimle başladı müpteda. Peki hadi önde elif lamsı olduğuna göre haber arkadaşlar. Nuru ışığı hadiün sakindir. Ne derler ona? Işığı sakindir. Neyin ışığı olur? Ayın ışığı. Peki ayın ışığı ne tamlaması? İsim tamlaması. Ayın ifadesi muzafun ileyhtir. Ay belirtilidir. Bir tane var çünkü. İki muzafun ileyhtir. Mecrur olması gerekir. Burada bir bak elif lamlı olan ve mecrur olan bir şey seçeceksiniz. El kameri olur cevabı. Kamerin derseniz bir ayın ışığı sakindir olur. Ama ya birçok ay yok ki, bir tane var. Kamerani iki ay zaten olmaz. Merfu durumda mecrur olacak. Akmerin ayların ışığı der. Ha, o zaman anlam olarak saçma olur. Çünkü bir tane ay var. İkincisi yok. Kameru da olmaz çünkü damme mecrur olacak. 179. İhtar seç. Es sıfete sıfatı el münasibete uygun sıfatı lil mübtedei müpteda için uygun sıfatı seç diyor. El müsteşfe hastane kebirun büyüktür diyor. Hastaneye sıfat seçeceğiz. Şimdi hastane müzekker nereden anladık? Bakın ki haberi müzekker geldi ve tekil. Hastane de müzekker ve tekil, bir de elif lamlı. Ona uygun müpteda bir de merfu. Evet, ona uygun bir sıfat seçeceğiz arkadaşlar. Elif lamlı olacak. Müzekker tekil olacak. Merfu olacak. Bak bu elif lamlısı olduğu için olmaz. El merkeziyyü bu olur. Merkeziyetün müennes olduğu için olmaz. El merkeziyetün müennes olduğu için olmaz. Merkezi yani ikili olduğu için olmaz. Hangisi oldu? El merkeziyyü. Merkezi hastane demek. Sıfatı oldu bunun artık o. El müsteşfe el merkeziyyü merkezi hastane kebirun büyüktür anlamı olur. Evet 180. İhtar seç es sıfete el münasibete uygun sıfatı seç lil haberi haber için. Ayşe müpteda bakın damme ile merfu. Muallimetün haber o da damme ile merfu haber bu.
Peki bu habere sıfat seçeceksek aynı onunla takım elbise giymesi gerekir. Aynı olması gerekir. Yani müennes, tekil, elif lamsız ve merfu. Bak müennes, tekil, elif lamsız ve merfu olacak. Bak bu müzekker olmaz zaten. Bu da müzekker olmaz. Şu olur. Naşitan olmaz. Merfu değil bakın. Aynı zamanda müzekker olmaz. Enneşitatü eliflamlı olduğu için olmaz. Bir de sonu çift harekeli olmaz. Eliflam varken çift hareke alır mı? O zaman neşitatün olacak arkadaşlar. Bu uyuyor sadece. Muallimetün neşitatün. Çalışkan bir öğretmendir. 181. Edhil başına getir. Fiilen fiil, nasihan nasih fiil. Kâne ve kardeşleri demektir nasih fiil. Alel cümleti cümlenin başına getir. Cümlenin başına kâne ve kardeşlerinden getir yani. El mâ'u kesiran çok idi. Fil ardi yerde. Şimdi arkadaşlar bakın. Şuradan işaretleyeyim. El mâ'u bir defa ismidir. İsmi. Bakın damme ile merfu. Kesiran da haberidir. Feta ile mansup. Bu da haberi. Peki haberi mansup olan hangisiydi? Kâne ve kardeşlerinde. İnne ve kardeşlerinin ismi mansup olurdu. Burada damme olduğuna göre inne ve kardeşlerini ayıklıyoruz. Bakın inne ve kardeşlerini ayıklıyorum. Gördünüz. Ne kaldı geriye? Kâne kaldı sadece. Kâne'yi başa yazacağız. Kâne idi. Evet. El mâ'u su. Kesiren çoktu. Fil ardi yerde su çoktu diyeceğiz. Evet. 182. Edhil ala olunca başına getir. Bakın harfen nasihan diyor. Edhil başına getir harfen harf nasihan nasih harf dediğin zaman inne ve kardeşleri olur. Alel cümleti cümlenin başına. Allah diyor. Bakın gördünüz mü? Zaten bu ismi. Bu ismi mensup olduğuna göre nasb edecek bir edat olması lazım. Kâne merfu yapar olmaz. Esba onun kardeşi aynı. Sara aynı. Zalle onun kardeşi yine aynı. İnne kaldı geriye sadece. Şuraya inne yazarız. İnnenin ismi Allah'edir. Açık feta ile mansuptur. Alimün, alimün haberidir. Açık damme ile merfudur. Hakimün ikinci haberidir. İkinci haberidir.
Yine haberidir yani. O da açık dammeyle merfudur. 183. İmle doldur. El feraga boşluğu bir damiri zamiriyle el mef'uli mef'ul zamiriyle. Neymiş mef'ul zamiri? Ya il mütekellim. Mütekellim yası. Yani ben, beni mef'ul zamiriyle. Şu zamirle doldur diyor. Hel seelte sen istedin mi? Benden diyecek, benden. Şuraya ya ekledim arkadaşlar. Mef'ul zamirini ekledim. Okunmuyor bakın. Kendi harekesi yok. Okunması için ne yapmamız gerekiyor? Fazladan bir vikaye nunu dediğimiz kaynaştırma nunu koymamız gerekiyor. Hel seelteni sen benden istedin mi? Ya Ammar, ey Ammar şeyen. Sen benden bir şey istedin mi? Soru işareti olması gerekiyor tabii burada. Evet. Bu ya yanlış olur. Şöyle nun olacaktı arkadaşlar. Ni şeklinde olacaktı bu. Tamam. Nun şeklinde olacaktı. 183'te. Evet. Evet. 183. soru ile birlikte birinci seviye soru çözümlerini bitirmiş olduk. E, İnşallah çalışırsınız. E, soru çöz, gramer bilgilerinizi, sarf bilgilerinizi tekrar edersiniz. Soru çözme yöntemlerine dikkat edersiniz. Eksik olan konuları dil bilgisinden çalışarak öğrenir, tamamlarsınız. İmtihanlarda da inşallah başarılı olursunuz. Hayatınız boyunca da bu aldığınız bilgilerden faydalanırsınız. Başkalarına da faydalı olursunuz inşallah. Evet. Başkalarına da faydalı olursunuz inşallah. Evet, hayırlı bir ömür dileğiyle aşk ve şevkle çalışma temennisiyle, evet, Allah'a emanet olun diyelim ve dersi bitirelim. Başka videolarda görüşmek üzere diyerek dersi bitirelim inşallah.